Bu maçın hikayesi bir başka arkadaşlar. Çünkü bu maçta rakibimin taşlarını birinci yataya dizdim. Onu cezalandırdım. Birinci yataya geri çektirdim. Ve hareket eden ilk taşında oyunu mat ettim arkadaşlar. Çok güzel bir maç oldu. Bunu sizlerle paylaşmadan edemeyeceğim. Rakibimin elosu iki bin otuz dört, benim de iki bin iki yüz on dört. Zaten bu turnuvada e, eksi üç rating kaybettim. Yine de iyi yani. Yıllardır yüz yüze satranç oynamama rağmen. Gaza da geldim. Hani hazır açılmışken, birazcık toparlanmışken, pasımı üzerinden atmışken devamını getirsem mi diye düşünüyorum ama yani e, antrenörlük başka kulvar, sporculuk başka kulvar arkadaşlar. Evet, rakibim oyuna D dört ile başladı. Ben de at F altı esnek hamlesiyle cevap verdim. Fil F dört, London sisteme giriş yaptı rakibim. Ben buna karşı bu turnuvada e, daha önce C beş yaptım. Hatta iki tane maçımda bu, bu şekilde C beş yaptım. Rakibim de buna çalışmış olabilirdi. Bunu gözlemleyerek oynayacağım. Nasıl gözlemleyeceğim? Hamleleri oynama hızına göre. Ve tabii ki vücut diline göre. Birazcık rakibin heyecanını anlamaya çalışacaksınız e, hareketlerinden. E üç yaptı. Zaten bu beklenen hamlelerden biri. Vezir B altı geldim. Bu turnuvada iki tane benim böyle maçım var. Oynanmış. Rakibim de illaki bakmıştır. At C üç. Şimdi ben vezir buraya gelince B iki istiyorum ama at C üç gelince ben B ikiyi alırsam at B beşten sonra buradan şah kale çatalı e, saldırısı var ve vezirin burada düşme hattı var. Düşme hattına giriyor. O yüzden A altı ile at B beşi keseceğiz. A üç yaptı rakip. A üçün de amacı at <laughs> vezir B iki gelince at A dört ile veziri almak. Hani beş bin yıllık beş bin yıllık tuzak bu. E, alacak değiliz bize zaten B ikiyi. Ondan sonra ne yaptım ben burada? Durdum durdum durdum. Dedim D dördü alırım. D beşimi sürerim. Açılışla ilgili bir problem yaşamıyorum. Keyfime bakarım dedim arkadaşlar. Bu kadar basit. Beyazlar fil D üç ile gelişim yaptı. Pardon. Fil D üç ile gelişim yapmasını bekliyorum ben. Fil D üç ile bunu alamam. Çünkü buradan şah çekerek vezirle fili alır. Ondan sonra çünkü at F üç gelse mesela ben hemen fil G dört geleceğim. Hani o yüzden bir tane fil D üç iyi, iyi giderdi. Tabii ben de ona at C altı gelecektim de orada belki at E iki falan devam edebilirdi. Neyse, rakibim burada fil E beş geldi. Allah Allah dedim, yani açılıştayız. Hani gelişim yapmamız lazım. Gelişmiş bir taşla ikinci defa oynamak acaba gelişimini aksatacak mı? Yani bu kötü bir hamle olması lazım. Tabii bu kötü hamle diye oyunu kaybedecek şeklinde değerlendirmeyin.
Bu mantığı devam ettirirse kaybeder ama. Yani gelişimi aksatmaması lazım. Şimdi file beş niye geldi? E, atı alacak, koruyanı yok et, ödülü hak et yapmak istiyor. E tamam da ben, hocam sen bunu koruyamaz mısın? E altı yaparak korurum. Acaba file F altı mı alacak? E beni bu piyon formasyonu e, rahatsız etmez. Ben bunu oynarım yani, sorun değil. Gerekirse uzun ok yaparım. Ne olacak? Ama ben burada farklı bir e, farklı bir karar almak istedim. Çünkü dedim ya, rakibimin gelişimde gecikmeye başlaması devamında da gecikme yaşatacak hamleler oynat-, oynatabilir. O yüzden ben de garip bir hamle yaptım. Fil E altı. Bu garip hamleyi yapmamdaki bir neden de rakibin file beşi biraz hızlı oynadı. Acaba dedim makineyle baktı da bilgisayarla çalıştı da file E beş üzerinden bir çalışma mı yaptı? Hani benim farklı bir şey yapmam lazım ki o çalışmadan çıkayım. O yüzden file E altı geldim arkadaşlar. O çalışmadan e, veya e, rakibin hesabından çıkmak için. Affedersiniz. Rakip düşündü, düşündü, düşündü. Fili atı alsaydı E F altı alacaktım. Fili D altı, D altıya koyacağım. Rok atacağım. Keyfime bakacağım. Burada gelişim yaptı. Fil D üç. Bir yandan tabii ki bakıyorum alabiliyor muyum, alabiliyor muyum diye. Alamıyorum halen. At A dört var. Sorun yok. Ben de at B D yedi geldim. At C altı da olabilirdi ama at B D yedi tercih ettim. Çünkü bu at ileride at A dörtten C beşe zıplayabilir. Hani gerekirse atla onu oradan eleyebilirim. At F üç yaptı gelişim. Yapması lazım. E hocam fil E altı gelirken buradaki gariban filin oyuna girmesiyle ilgili ne düşünmüştün? G altı fil G yedi düşünmüştüm. O yüzden G altı yaptım. Rok yapınca fil G yedi geldim. Sanki gelişimde ben geri kaldım. Hani zaman kaybetmişti rakip? E zaman kaybetmemiş demek ki. O rok attı. Ben daha rokumu atamadım. Ama sorun yok. Bir hamle geriden geldim. Nerede hamle kaybettim diye sorarsanız bu filin gelişimi için G altı fil G yedi geldim. Orada hamle kaybettim. Onun ha-, hamle kaybetmesi şey olmadı, göze batmadı. Çünkü benim veziri de erkenden oyuna girmiş olmam onu dengeliyor arkadaşlar. Burada H üç yaptı. Çünkü o, e, hem fil G dörtleri hem roktan sonra at G dörtleri kesmek için olabilir. Ben de burada hemen rokumu yaptım. Gelişimimi tamamladım. Gelişimimi tamamladım ki artık operasyonel işlere giriş yapalım. Artık oyunda gelişim tamamlandı. Ve ben burada atla bu güzel fili almak ve en azından fil çifti üstünlüğünü haneme yazmak istiyorum. Bu rakibin hoşuna gitmedi. Fili F dörde çekti. Ben olsam belki fili daha da geriye çeker saklardım arkadaşlar. Fil F dört de beklemek istedi rakip, olabilir, tercihtir.
Hocam şimdi ne yapacağız? Yani şimdi ne yapabiliriz? C dikinden kalemi mutlu edebiliriz. D dörtte bir baskın var. Onu belki arttırabiliriz. Film burada iyi durmuyor. Onu düzeltebiliriz. At G beşlere izin vermemek için H altı sürebiliriz derken ben burada birazcık zamanı erittim. beş on dakika düşündüm ve at H beşte karar kıldım. Amacım da gerekirse ben buradan fianchetto'mu verme pahasına bir tane piyon alacağım arkadaşım dedim. Aslında at H beşin devamında fil E üç ile D dördü korusaydı rakibim çok çılgınca bir karar da verebilirdim. Burada elim F beşe gidecekti arkadaşlar. F beş çok cesur bir karar. E dikiğini çok zayıflatan bir karar. Ama F dört istiyor. İşte burayı almak istiyor. E, enteresan bir karar. O, on, en kötü atı buradan buraya aktarırım diye düşünmüştüm. Rakibim fili E üçe çekmedi. G beşe geldi. Ben bu hamleyi beklemiyordum. Hiç bakmamıştım. Fil G beş gelince acaba dedim F altı oynasam, işte fili E üçe kaçınca F beş oynasam nasıl olur dedim. Dedim zaten F beş birazcık flu bir k-, karardı. Ben en iyisi kale A E sekiz geleyim. E dikinden oluşacak olan baskılara bir, e, cevap da peşinden vermiş olayım. Sonra F altı F beşli oyunlara girerim dedim. Şimdi ben burada D dördü almak istiyorum. Alacağım yani. Rakibim de fil E iki geldi. Vezirin önünü aç-, açtı. Bir yandan da buradan H beşteki atı, e, gıdıklamaya çalışıyor. Fil E iki fena bir hamle değildi bence. Ben de H altı yaptım. Fili bir kovaladım. Fil E üç kaçtı. H altı zaten benim için de gerekliydi. At G beşe gelemesin diye. Ve ben burada, e, filin H beşe bakışı beni halen rahatsız ediyor olsa da kale C sekiz geldim. Amacım da artık vezir B iki almak istiyorum. At A dört gelemez. Vezir C ikiyi kale sayesinde alabilirim. Bu yüzden kale B bir geldi, rakibim korudu. Kalem E sekizde bence işe yaramıyordu. C sekize çekmiş oldum. İlla burada bir işe yarar. Ve burada vezir C yedi geldim. Atımı F dörde koymak için. Tabii ki bunu yaparken aslında atı F dörde koymamı rakip basitçe vezir D iki ile engelleyecek. E, amacım ne o zaman hocam diye sorarsan ben aslında bir yandan da at A dört, at C beşleri, e, imkansız kılmak istedim. C dikinde C ikiye baskı kurarak. Bir de burada ben B beş sürebilirim belki. B beş, at B altı, at C dörtleri kovalayabilirim. O yüzden hani benim dikkatim aslında bu at üzerinde çok değildi. Rakibim hemen vezir D iki geldi. Hem F dördü kesti, hem H altıyı istedi. Ben de şah yedi korudum ve burada rakibim çılgınca bir karar verdi ki bu kararı da ben alternatifler arasında değerlendirmiştim. Dikkat etmiştim. Çünkü oyunun akışı içerisinde sürekli ke- keşif yolunu açmanız gerekiyor.
Bir kaşif edasıyla bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Rakibim burada arkadaşlar G dört ve G beşin cazibesine kapıldı. Bence sıkıntılı bir karar, zor bir karar, yönetmesi zor bir karar. Devamında çok titiz oynanması gerekiyor. Aksi halde zayıflayan şah kanadı, e, baş ağrısı yaratabilir. G dört yaptı. Büyük ihtimal benim gözden kaçırmış olduğum bir hamle gibi düşünmüş olabilir rakibim. Ama ben bunu hesaplamıştım. At F altı geri geldim ve hemen G beş sürdü. G beşi almak iyi değil. Çünkü at burada şah çekip fil alıyor ve piyon yapım acayip bozuluyor. Zaten ben de burada at E dört gelmeyi hesaplamıştım. Çünkü at E dörde veziri almak istediğim için at E dört alacak. D E dört aldığım zaman ata saldıracağım. Burada tabii ki H altıyı alarak ata G beşte yer açacak. Ben atı aldığımda o fili alır. Ben fili aldığımda o da, o da kaleyi at ile at çıkarak alır ve şah çeker. Ben atı alınca böyle alır ve kalite önde kalır diye düşündüm. Gerçi evet böyle bir ara hamle vardı burada, at çıkmak. O yüzden ben burada fil F altı gelerek at G beşe, at G beş geldi zaten. Fil G beş almayı ve sonrasında fil H üç alarak devam etmeyi uygun gördüm. Dedim ki yani bu, bu konumun bana kötü bir yanı olamaz. H altıdaki piyon beni koruyor. Bırakın bana zarar vermeyi, bırakın bana tehlike yaratmayı, beni adeta koruyor. Elinde kalan filler bana ulaşamıyor. E ben buraya aldım. Veziri buraya aktarmaya çalışacağım. Atı aktarabilirsem, kalelerimle rook lift yapabilirsem kazanırım. En kötü bu piyonu ben oyun sonunda bile ele geçiririm dedim. O yüzden ben burada, e, konumumdan memnundum. Rakibim de tabii burada G iki almayı da istiyorum. O yüzden kalesini C bire geldi. Şimdi ben şah kanadına taş getirmek istiyorum ama bu e, sanıldığı kadar kolay değil. Burada önce F altı yaptım. F altı yaptım. Sonra da E beş yapacaktım arkadaşlar. Rakibim fil F dört geldi. E beş yapmama beni kışkırttı. Ben de baktım yani sorun var mı diye. Sorun yok. E beşe rakibim fili G üçte tutmayı, savunmada tutmayı tercih etti. Ve ben burada dedim ya veziri getirmem lazım. Atı getirmem lazım. Bunu alsaydı atım kolayca gelebilecekti. Vezir D altı gelerek vezirin bu açmazdan çekmek adına vezir E altı planını devreye soktum. Ve burada ufak bir açmaz yarar-, yarattım. Şu an E beşi alamaz ve şu an ben D dördü almak istiyorum. Ve bir sonraki hamlemde de vezir E altıya gelmeyi açıkçası planlıyorum. Sonra belki F beş, F dört ilerleyeceğim. Rakibimden ben burada açıkçası kale D bir hamlesini bekliyordum. Kale D bir hamlesi ile D dikeyinde bir karşı oyun aramasını bekliyordum. Hatta D beş gibi bir hamle bile baktığım hamleler arasındaydı. Ama rakibim burada ilk ciddi fireyi bence verdi. C üç hamlesini oynadı. C üç hamlesi çok pasif bir yanıt.
Burada oyunun dinamizmi yükseldi. Ee, çok dakik hamleler oynanması gerek. Aktif hamleler oynanması gerek. C üç yavaş kalan bir hamle oldu ve ben de bunu fırsat bildim. F beş ile F dört tehdidini ve sonrasında belki F üç, belki E üç, orada artık müthiş bir üstünlük elde edeceğim. F dörtten sonra Rook Lift de burada devreye giriyor. Bak F dört, kale F beş, kale G beş, oradan dalacağım. Onu söyleyeyim ben sana. Rakibim veziri üç geldi. Korunmasız filime göz kırptı ama burada bir eksik hesap yaptı. Vezir E üç çok kötü bir hamle. F dört oynuyorum. Fil F dört, F dört, vezir H üç. Rakibim bunu hesaplamıştı. Ama burada bir piyon önde olmasına rağmen, ya ben burada bir piyon veririm yani bu konumda. F üçten sonra şah artık çok tehlikeli sularda yalnız kaldı arkadaşlar. Rakibin fili F bire çekmedi. Çünkü fili F bire çekseydi şahın kaçış koridorunu kapatmış olacaktı. Fili de D bire çekti. Şimdi dikkatinizi buraya vermek istiyorum. Rakibin elinde olan taşları birinci yatayda ip gibi dizildi. Sırada vezir vardı. Sizce veziri birinci yataya gitmeye zorlayabilecek miydim? Bakın neler oluyor arkadaşlar. Şimdi şahla ilgilenmek üzere taş getirmem lazım. O zaman asansör kale manevrası gelsin. Kale F beş. Tehdit kale G beş. Rakibim ne yaptı? Hop vezir G üç geldi. Gel kardeş kardeş vezirleri değişelim dedi. Ben de dedim ki tamam da dostum, saldırıdayken bana en gerekli olan taş vezir. Ben vezirleri değiştirirsem bu saldırı balonu patlar. Hem prensip ne diyor? Saldırıdayken taş değişmemelisin diyor. Benim için. Ben saldırıdayım. Savunan taraf için ise değişmelisin diyor. Ben de değişmedim. Vezir F altı geldim. Kale G beşten gıdıklamak istiyorum. Mecburen tıpış tıpış şah kaçtı. Ben de ver kuzuyu dedim. Kuzu H üçe gitti. Karşı saldırı oluşturdu. Ben de kale D sekiz geldim. Kale D sekizin güzelliği şu. Şah buradan bir rota çizdi kendisine ama ben de kaleyle hani at zıplamaları mümkün hale gelsin diye bir yandan da onu kovalıyorum. Rakibim burada e, vezir H iki geldi. Çünkü benim sıradaki tehdidim kale H beş gelip kale H birden mat etmek. Şah buradan kaçmaya yeltenirse de önce vezir F dört geleceğim. Buradan kaçışı kapatacağım. Sonra da kale H beş, işte buradan aşağılara ineceğim arkadaşlar. O yüzden rakibim burada vezir H iki geldi. Kale H beş geldiğimde veziri de G bire koyabilmek için. Ve bu tablo, bu tablo bence bu sanat eserimde Dikkat çekici, ilham verici bir an. Çünkü rakibin taşları birinci yataya yan yana dizildi arkadaşlar. Hocam mat gelecek. Sabır. Vezir F dört geldim. Vezir F dört geldim. Vezir'e D ikiye girmek istiyorum. Bir de kale G beş geldiğim zaman vezir H iki gelemesin. Neden kale G beş gelmek istiyorum? Kale G beşten sonra kale G ikiye inebilirim, inebileyim diye. Fil C iki geldi rakibim. Hem E dörde yapıştı hem de belki kaleyi E bire gelmek istedi. Önce kale G beş geldim. Kalenin G ikiye inme fırsatını mümkün hale getirdim. Rakip vezir H bir mecburi hamlesini oynadı. Vezir D iki geldim. Vezir E ikiden mat etmek istiyorum. Birinci yatayı terk eden file geri gel dedim. Birinci yatayı terk edemezsin. Cezan büyük olur dedim. Fil tıpış tıpış geri geldi. Ve ben de kale G iki gelerek vezir F iki ya da kale F ikiden sonra mat etmek istedim. Ve rakibin durumu tabii ki fena. Mecburen bir tepki vermesi lazım. Birinci yataydan kalesini ayırdı. Ama ben dedim ki birinci yatayı terk etme. Cezası büyük olur dedim. Ve tabii ki bunu hesaplamıştım. Kale F iki şah çektim. Şah G bir kaçarsa da vezir E birden mat edecektim. Rakip kale F iki aldığında maçı terk etti. Maçı bıraktı. Ve bu tablo, bu tablo e, benim en güzel maçlarım arasında, hani görüntü olarak görüntü olarak stratejik bir galibiyet açısından güzel bir galibiyet oldu. Maç bittiğinde maç bittiğinde ben halen bir piyon geriydim arkadaşlar. Bakın beş piyonum var. Rakibin altı piyonu var. Demek istediğim şey şu. Materyal üstünlüğü en büyük üstünlük değildir. En büyük üstünlük konumsal üstünlüktür arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Konumsal üstünlüğün limiti yoktur. Materyal üstünlüğünde garanti bir üstünlüğünüz vardır. Ama yine de o üstünlüğünüzün oranına göre dikkatli adımlar atmanız gerekiyor. Bu oyunun bir çarpıcı yanı da şu arkadaşlar. Ben vezir ve kalemle manevra yapa yapa bu konuma ulaşmışım. Bakın o da o da öğretici. Bakın geri gelelim. Bakın benim vezirim ve kalem e, biri D altıda biri de F sekizdeyken saldırıya taş getir, işi bitir ilkesi gereğince biri vezir, bir vezir buraya ışınlanıyor. Kalede G ikiye ışınlanıyor. Bak bu da çok öğretici bir an. Hani kale geliyor, vezir geliyor, bir o geliyor, bir bu geliyor, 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 geliyor ve burada iş bitiyor. Çok güzel bir maç, renkli bir maç. Arada böyle güzel maçlar oynadım arkadaşlar. Sizin de beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Tekrar görüşeceğiz. Mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlar.